Elhamdu alen ni'me emanun li zevaliha. Allah'ın verdiği nimete, sağlığa, imkana, efendim mala, sofrada yemeğini yedin. Elhamdülillah, Allah'ım sana hamdolsun. Hamd eman li zevaliha. Elinden gitmesinin güvencesidir. Mevla ve leyin şekertum, şükrederseniz le ezidenneküm, arttırırım buyuruyor. El haya vel iman kurina cemiyan. Haya ve iman ikisi yakındır diyor. Feyza rufi'a ahaduhuma, biri giderse rufiyal ahar, öbürü de gider diyor. El haya, haya hayrun kulluhu, hayrın tamamıdır diyor. Sahih Müslim'de bu hadis-i şerif. Hayrın tamamı hayadadır, haya. Yani haya ile iman birbirinin aynısıdır. Haya, yani iman yüz, haya yüz. Bir insanın hayası, yani böyle haya perdesini yırtmaya başladığı zaman aleni günah işlemeye başladı veya bir bayan açılmaya başladığı zaman doksan, daha da açıldı seksen, daha da açıldı, böyle bu sefer eş değer gidiyor. Haya ile iman böyle aynı düz orantı olarak gidiyor. Bu sefer efendim haya perdesini yırttığı zaman o istediği gibi geziyor, istediği efendim utanmıyor artık. Ya ayıp değil mi bu şekilde? Yani bu şekilde gezmen, tozman, bu yani ya bu neyin nesi bu? Yani e, öyle bir durum, öyle bir hal, öyle bir efendim giyim, kuşam ki e, yani artık daha orada e, bir ünvan kalmıyor. Çünkü hayayla iman birbirinin aynısıdır. Gittiği zaman işte sıfırlanıyor. Sıfırlanınca da olan oluyor. Rabbim iman ve hayayı korumaya muvaffak eylesin. Haya gitti mi iş sıkıntı. El haya zinetun, haya zinettir. İnsanın izzetidir.